Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzu ve ipek gibi kremasıyla, üstüne de dökülen bol çikolata sosuyla muhteşem bir sütlü tatlı tarifim var. Sütlü tatlı sevenlerin favorisi olacak çok nefis bir tatlı. Bağımlısı olacağınız bu tatlı tarifimi mutlaka denemelisiniz. Tatlımızı yapmaya başlayalım. Tatlımızın tabanı için 2 paket burçak bisküvi kullanacağım. Bunları da el rondosunda hemen hızlıca çekeceğim. Şöyle biraz parçalayarak rondonun içerisine katıyorum. Robotta çektiğim bisküvileri bir kaba alıyorum. Ve hepsini robotta çekiyorum. Bisküvilerimizin üzerine erittiğim 100 gram kadar tereyağını katıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Tatlımız için ben şöyle orta boy bir dikdörtgen borcam kullanıyorum. İsterseniz yuvarlak veya kare de kullanabilirsiniz. Ama büyük boy olmamasına özen gösterin. Bisküvilerimizi kabımıza alıyorum. Tabanına iyice bastırarak yayıyorum. Burada bisküvileri sıkıştırmamız önemli bir nokta. Muhallebimizi hazırlayana kadar bisküvimizi buzdolabında bekletiyorum. Muhallebimiz için tenceremize 1 litre sütü kattım. Üzerine 5 yemek kaşığı toz şeker katıyorum. 1 adet yumurta sarısı katıyorum. Yumurta beyazını katmayın içerisine. 4 yemek kaşığı tepeleme un katıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu da nişasta ilave ediyorum. Ocağa almadan önce böyle pürüzsüz hale gelene kadar bir çırpalım. Ardından ocağa alıp kaynayana kadar karıştıralım.
Hem kaynamaya başladı hem de yeteri kadar kıvam aldı. Artık altını kapatıyorum. Muhallebimizi ocaktan aldıktan sonra 10 dakika kadar beklettim. Arada da karıştırdım ki yüzü kabuk tutmasın diye. Muhallebimizin üzerine bir paket krem şanti katıyorum. Bir paket de vanilya katıyorum. İster mikserle isterseniz de çırpıcıyla güzelce çırpalım. Muhallebimizi şöyle göstereyim. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. İpek gibi. Bu kadar çırpmam da artık yeterli. Muhallebimizi taban olarak oluşturduğumuz bisküvilerimizin üzerine yayalım. Muhallebinin üzerine güzelce düzleyelim. Dilimlediğimiz muz dilimlerini de üzerine yerleştirelim. Muzların hepsini içerisine batırmadım. Sadece yarı yerine kadar muzları batırdım muhallebinin içerisine ve 2 tane de muz yeterli oldu. Üzerine çikolata sosu için küçük bir tencereye bir paket kremayı katıyorum. Ocağa alıyorum ve fokur fokur kaynatmıyorum kesinlikle. Sadece kaynama aşamasına gelene kadar ısıtıyorum. Isıttığım kremanın içerisine 100 gram sütlü çikolata katıyorum. Çikolata içinde eriyene kadar da karıştırıyorum. Çikolatamız da gayet güzel eridi içerisinde. Hazırladığımız çikolata sosunu muzlarımızın ve muhallebimizin üzerine gezdiriyorum.
Çikolatayı da her tarafına gezdirdim. Gerçekten görüntüsü muhteşem oldu. Lezzeti de kesinlikle şahane. Oda ısısına geldikten sonra tatlımızı buzdolabında dinlendirmeye alalım. Eğer vaktiniz varsa bir gece buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Vaktiniz yoksa da 2-3 saat kadar dinlendirmeniz yeterli olur. Tatlımızı ben bir gün buzdolabında dinlendirdim. Üzerine de fıstıkla süsleyeceğim. İsterseniz siz farklı şekilde de süsleyebilirsiniz. Kakao da serpebilirsiniz. Ben sadece muzların üzerine bir sıra böyle fıstıkla süslemeyi tercih ediyorum. Tatlımızı dilimleyelim. Sizler için şöyle bir diliminde göstermek istedim. Gerçekten lezzeti de görüntüsü de muhteşem. Yapımı da bir o kadar kolay. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.